Alkinler yani asetilenler. Genel formülleri CnH2n-2. En az bir üçlü bağ içereceklerinden N yine 2'den başlayacak. En az bir üçlü bağ içerdiklerinden bu şekilde yapıları olacak. Ve bu nedenle biz bunlara doymamış hidrokarbon sınıfında konuşacağız. Bunlar da homolog sıra oluştururlar. Aynı karbon sayılı alkan ve alkenlere göre kaynama noktaları genellikle yüksektir. Yapıları apolardır. Dolayısıyla suda bunlar da çözünmezler. Oda koşullarında ilk üç üyeleri gaz halinde, diğerleri sıvıdır. Karbon sayıları arttıkça kaynama noktaları da artar. Dallanma arttıkça kaynama noktaları düşer. Bir son özellik de alkinler şu şekilde olabilir ki bu ilk üyeleri asetilen. Şu şekilde olabilir. Yani üçlü bağ karbonlarında hidrojenleri varsa biz bu alkinlere uç alkin diyoruz. Eğer üçlü bağ karbonlarının iki tarafı da alkil grubuysa buna da iç alkin diyoruz. Uç alkinlerin Şuradaki bağları zayıf olduğu için hidrojeni ortama verebilirler ki biz bu durumda ortama hidrojen verenlere asit dediğimiz için buradaki hidrojenlere ve buna asidik hidrojen adı verilir. Bunlar da yok. Kimyasal özelliklerine bakacak olursak, yani tepkimeleri, yine yanma tepkimesi verecekler. CnH2n eksi 2 artı O2 karbondioksit artı su. N tane karbon, N-1 tane hidrojen, 2N, 3N-1 oksijen bölü 2. İkinci tür tepkimeleri çoklu bağ içerdikleri için tabii ki bunlar da katılma tepkimeleri verecektir. Yine burada da H2 katılması nikel, platin, palladyum katalizörlüğünde gerçekleşecek. CH3, C3 bağ, CH yani propin artı. Şimdi burada kaç mol pi bağımız var? Artık 2 mol var. Onun için 2 mol H2 katacağız. Bir pi açılacak buraya ve buraya. Diğer pi açılacak buraya ve buraya. Dolayısıyla benim 4 hidrojene ihtiyacım var. O yüzden 2 mol nikel katalizörümüz olsun. CH3, CH2, CH3 şeklinde alkanı oluşturuyorum. B halojen katılması. Halojen katılmasında yine bromlu suyu örnek verelim. Çünkü bunlar da bromlu suyla tepkime verdiğinde bromlu suyun rengi kaybolacaktır. O yüzden alkinlerin de ayıracıdır. Asetilen olsun. Burada şunu da yazalım. Tepkime sonucunda tabii kaç mol? 2 mol pi bağım olduğu için 2 mol brom kullanacağım.
Burada 2 tane brom, burada da 2 tane brom. Burası artık renksiz olacak. Halojen asidi katalım. Yani HX. Yine burada Markovnikov yapacağız. Eğer simetrik değil asimetrikse gruplar. Asetilene bakalım. HCl ekleyelim. 2 mol pi bağı, 2 mol HCl. Şimdi önce 1 molü katalım. Diyelim ki buraya hidrojen geldi. Burası H2 oldu. Bağın biri açıldı, 2'ye düştü. Burası C açtı. Cl de buraya geldi. Şunu adım adım yapacağımız için 1 diyelim. Şimdi ikinci molü katacağım buraya. Burada artık Markovnikov devreye girecek. Çünkü burası da asimetrik oldu. Ve Markovnikov ne demişti? Hidrojen, hidrojeni çok olana, diğer grup az olan karbona. Hidrojen buraya geldi. Orası CH3 oldu. Burası tek bağa düştü. Burası CH idi. 2 tane klor oldu. Cl2. Onun için alkinlere asimetrik bir grup katacaksanız bütün molleri aynı anda katmayın. Hata yapabilirsiniz. Önce bir molü katın, sonra ikinci molü. Dolayısıyla burada Markovnikov'u rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Ve son olarak da su katılmasına bakalım. Bu su katılması önemli alkinlerde. Şimdi suyun katılması asetilen mi, başka bir alkin mi, ona göre değişiyor. Önce asetilene bakalım. Asetilene su katıyorum. Suyu şöyle yazacağım. Ne dedik? Önce bir molü katalım. Su şuradan bölündü. Hidrojenin biri hangisine gittiğinin önemi yok. Çünkü burası simetrik. Buraya gitsin. OH da bu karbona gelsin. Burası CH2 oldu. Burası ikili bağa düştü. Burası da CH, OH oldu. Şimdi burada bilmemiz gereken bir şey var. Onu şurada hatırlatalım. Her OH'ın bağlı olduğu yapı alkol müdür? Onu bilmemiz lazım. Değildir. OH sp3 yapmış bir karbona bağlı olmalı alkol olması için. Eğer C çift bağ C gibi bir yapıya bağlıysa bu alkol değildir, enoldür. Enoller de kararsız yapılardır. Uzun süre böyle kalamaz. Daha kararlı bir yapıya dönüşürler. Eğer C çift bağ O gibi bir yapıya bağlıysa OH, bu asittir. Karboksilli asitler bölümünde bunu konuşacağız. Eğer aynı karbona iki tane OH bağlıysa, birden fazla OH yani, bu da alkol değildir. Bunlar da hidrattır. Karbonhidratlar gibi. Dolayısıyla bizim buradaki durumumuz nedir? Karbon çift bağ karbon grubuna OH bağlanmış. O yüzden bu bir enoldür. Peki enoller nedir? Kararsız yapılardır. Bu kendini şimdi kararlı yapmaya çalışacak. Düzenleyecek kendini. Nasıl yapacak bunu? Çift bağ buraya gelecek. Karbon oksijen arasında çift bağ oluşturacak. O zaman bu hidrojen fazla oldu. Bu da o zaman o karbona geçecek. Çünkü bu karbonun da bağı eksilmiş oldu. Ve hidrojen buraya geldiği için, bu arada burası bir dengedir. Onun için çift ok konur. Burası CH3 oldu. Burası C çift bağ O oldu. Şurada zaten bir hidrojeni vardı. Peki bu oluşan yapı nedir? C çift bağ O H. Bu bir aldehittir ve daha kararlıdır. Yani neymiş? Asetilene su katılırsa aldehit oluşurmuş. Oysa ki alkenlerde su kattığımızda alkol elde ettik. Burada da onu bekliyoruz. Ama ara ürün bir enol oluştu. Enol kararsız olduğu için kendini aldehite dönüştürdü. Bu asetilen için. Şimdi asetilen olmayan bir alkin için bakalım. Mesela CH3, C, 3 bağ, CH artı HOH.
Su buradan ayrıldı. Hidrojen, hidrojeni çok olan karbona, hidroksit de az olan karbona gitti. Ve elimizde şu an şöyle bir yapı var. Burası ikili bağa düştü. OH. Burası CH2 oldu. Hemen kontrol ediyorum. Çift bağ karbonunda OH var. O zaman bu bir alkol değil, enol. Şimdi bu enol kendini düzenleyecek. Şöyle yapayım. Nasıl düzenleyecek? Çift bağ oksijenle arasına gelecek. O çift bağın geldiği karbona da hidrojen gidecek. Bu CH3 grubu hiçbir şeye karışmıyor. Onu normal taşıyoruz olduğu gibi. Burası çift bağ O oldu. Burası da CH3'e döndü. Peki bu yapıyı tanımaya çalışalım. R, R var. C çift bağ O yapısında. Buna biz keton diyorduk. Demek ki asetilenden başka ne olursa olsun herhangi bir alkin asetilen olmadığı sürece su katılıyorsa keton, asetilense aldehit oluşur. Zaten bu beklenen bir şey olmalı. Çünkü asetilen iki taraftan da uç alkin olduğu için bir tarafa mutlaka CH olarak kalacak. Aldehitlerin de zaten tanınması buradandı. Fonksiyonel grubu burası. Bunu koruduğu için asetilen illaki aldehite dönüşecek. Ama başka türlü olduğunda Markovnikov'dan dolayı OH aradaki bir karbona gidiyor. Uçta bile olsa şurası. Burada çift bağ oluştuğu için iki tarafına R taşımış oluyor. Böylelikle keton, hatta bunun adı şu an bizim örneğimizde asetondur, elde edilmiş oluyor. Alkinlerin bir diğer önemli tepkimeleri metallerle yer değiştirme tepkimeleridir. Bunun için önemli gene kurallar var. Uç alkin olmak zorunda. NH3'lü uç alkinler, NH3'lü yani amonyaklı gümüş nitrat çözeltisi ki biz bu çözeltiye Tollens ayırıcı diyoruz.
Ve amonyaklı bakır bir klorür, bu da böyle yazılır, çözeltisi ile buna da Fehling ayıracı diyoruz. Çökelek oluştururlar. Bunlar da alkinlerin ayıraç tepkimeleridir. Bromlu suyu rengini giderme alken ve alkinler için ayıraçtı. Metallerle uç alkinlerin yer değiştirmesi de alkinlerin sadece ayıraç tepkimeleri oldu. Örnek tepkimemiz asetilen bir uç alkin zaten, amonyaklı gümüş nitrat. Bundan da 2 mol olacak. Çünkü niye? 2 mol uçta hidrojenim var. Ve bu tepkimede şu hidrojenlerle şuradaki gümüşler yer değiştirecek. Ag, C, 3 Ba, C, Ag artı 2 mol amonyum nitrat. Bu tepkime farklı şekillerde karşınıza çıkabilir. Ama sizin odaklanmanız gereken 1 mol organik bileşik, 1 mol asetilenür bileşiği. Birebirdir bunlar. Bir de uçlara kaç hidrojen var uçta, ona göre yer değiştirmeniz. Şuradaki diğer maddelerle çok işiniz olmayacak. Bu gümüşten dolayı rengi, adı gümüş asetilenür. Rengi de beyaz ve bu bir çökelektir. Yani dibe çöker. Neden? Çünkü burası katıdır. Bakırla olanını yazalım. Amonyaklı bakır 1 klorür. 2 mol hidrojenimle bakırlar yer değiştirdi ve amonyum klorür tuzu da buraya çıktı. Bu da katıdır. Bakırdan dolayı bu da kırmızı bir çökelektir.
Ve adı da bakır asetilenür şeklindedir. Ve çoklu bağ içerdiklerinden son tepkimeleri olan polimerleşme tepkimelerine bakalım. Burada sadece bilmemiz gereken 3 mol asetilenin polimerleşerek benzen oluşturması. Yani polimerleşme burada trimerleşiyor. Burası da asetilen. Trimerleşerek benzen oluşturuyor. Hidrokarbonların alifatik olanlarıyla ilgili son bilmemiz gereken asetilenin eldesi. Bu tepkimenin bazı basamaklarını geçmişten biliyor olabilirsiniz. Kalsiyum karbonat tuzunun ısıtılmasından kalsiyum oksit katısı ve karbondioksit gazı çıkıyor. Sonra kalsiyum oksit. Kalsiyum oksit katısı karbonla tepkimeye sokuluyor. Kalsiyum karbür katısı ve karbon monoksit gazı. Burada kalsiyum karbür ya da karpit olarak bilinir. CaC2. Sonra karpit suyla tepkimeye sokulunca kalsiyum hidroksit ve asetilen gazına dönüşüyor. Asetilen kararsız, yüksek basınçta patlayan, patlayıcı özelliği olan bir madde. Ayrıca metalleri kesmede ve kaynak işlerinde kullanılır.
Asetilenin patlama özelliği az önce gördüğümüz metal asetilenürlerinde patlayıcı özellik göstermesini sağlamakta. O da aklınızda olsun sorulursa. Alifatik hidrokarbonlar özellikleri, tepkimeleri bu şekilde. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.